Görüyor bu millet, milletiyle devlet. Neler gördük neler, baştayken gölgeler.
Gelin buyurun.
Sevgili İzmirliler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şu anda aramızda Hülya Koçyiğit,
Hayır, aklımızdan değil, bize de verdiler, dağıttılar.
Bu Perşembe günü. İyi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Elif Sures'ine fotoğraf
Gel, gel.
Sevgili İzmirliler,
Türkiye'nin dört bir yanından katılım sağlayan bütün vatandaşlarımıza teşekkürü bir borç biliyoruz. Bizleri yalnız bırakmadılar. Emralemimizin çileği mis gibi kokusuyla, eşsiz lezzetiyle gerçekten Türkiye'ye duyurulması gereken bir lezzet olarak öngörüyorduk. Yıllardır yöremizin bereketli ovasında birçok sembolik ürünümüz mevcut. Bu sembolik ürünlerimizin başında da çileğimiz geliyor. Bunu bizim bir şekilde tanıtmamız gerekiyordu. Bugüne kadar doğru tanıtılmadığını düşünüyorduk. 2 yıllık süreç içerisinde geçtiğimiz yılda 200 bin üzerinde katılımcımız vardı. Bu sene bu hedefimizi 300 ile 400 bin arasındaki katılımcıyla inşallah koyduk ve o hedefe de ulaşacağız gibi gözüküyor. Bugüne kadar bu başvuru yapılmamıştı. Şu anda Türk Patent Enstitümüze coğrafi konumla ilgili başvurumuzu geçtiğimiz hafta içerisinde yaptık. Onu da buradan bütün hemşehrilerimize duyurusunu yapmış olalım inşallah.
Festival çok güzel. İkinciye geliyoruz. Bütün İzmirlileri bekliyoruz. Türkiye olarak da gelebilirler. Geçen sene tarihi bir hafta önceydi. Tarladan toplayıp da yiyorduk. Dehşet güzel. Kokusuyla mis gibi. İyi günler.
Gözlük renginde.
Evet, gözlükten daha canlı.
Çok güzel geçiyor. Yani bu kadar beklemiyorduk. İlk defa geldik ama çok güzel, çok beğendik. Hele ki en güzel kızımız beğendi.
Festivalin en güzel çileği. En tatlısı bizde.
En büyüğü de bizde.
Yani
Ya tatmaları lazım. Tarifi yok ki, çok güzel yani, bayağı güzel.
Yani ben bu kadar beklemiyordum. Bayağı bayağı iyi. Çok güzel.
Bay bay.
Sizlerle olacak.
Pehlivan sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Yardımcım Sayın Hamza Dağ, Sayın Milletvekillerim, Sayın Kaymakamım, Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir İl Başkanı Sayın Bilal Saygılı.
Ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina.
Emiralem Çilek Festivalimizin açılışını gerçekleştiriyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ara ver abi.
Sevgili İzmirliler, 13. Emiralem Çilek Festivali'ne
Kesiyorsun. Arkadaşlar boşaltabilir miyiz arayı lütfen?
Şu an aramızda Sayın Hülya Koçyiğit, Perihan Savaş,
Göreve gelmiş olduğumuz ilk günden itibaren 697 kilometre karelik Menemen'imizde herhangi bir ayrıştırma yapmadan bütün mahallelere verdik. Burada bize güç katan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bakanlarımıza, Genel Başkan Yardımcımız, her zaman arkamızda dağ gibi duran Sayın Hamza Dağ, milletvekillerimize ve il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, teşkilatımıza teşekkürü bir borç biliyorum.
Zaten Emiralem çileğimiz hem ülkemizde hem de dünyada tanınır bilinir hale geldi. Bu festival sayesinde daha çok tanınır bilinir hale geleceğinizde hiç şüphemiz yok. Bu festivalde Aydın Başkan bize de sürpriz yaptı. Emiralem'e kazandırmış olduğu bu düğün salonu ve gençlik merkezi açılışını da inşallah bugün aynı anda gerçekleştirmiş olacağız. Kurdeleyi hayırlısıyla kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Bakışları hepsini söylüyor.
Oley!